Merhaba arkadaşlar. Sel hasarlı Peugeot dört yüz sekiz aracımızın onarımında bayağı bir mesafe kat ettik. E, aracın ilk geldiği zaman birçok arıza veriyordu. E, tabii tesisatla ilgili sıkıntıları vardı. Şimdi iç kısmı ile ilgili ben ayrı bir video yapacağım. E, bugün ne durumdayız onu anlatayım ben size. E, aracın iç tesisatla ilgili onarımlarını yaptık. E, aracı marş basma kon-, e, noktasına kadar geldik. E, araç birçok arıza veriyordu. O arızalar bir kısmı giderildi. E, şimdi şanzımanla ilgili bir sıkıntı veriyordu arkadaşlar araç. E, şanzıman beynini söktüm. E, çok bir şey görünmüyor. Hafiften içerisinde su almış. E, ken hattıyla ilgili bir sıkıntı veriyordu. E, şimdi inşallah takacağız. E, bir bakacağız çalışıp çalışmadığına. E, ne yaptık? Araç marş, e, basmıyordu. Onu marş basma nok-, noktasına kadar getirdik. Arızaları giderildi. E, yakıt pompası çalışmıyordu. O onarıldı. E, artı elektronik park frenler çalışmadığı için arabayı hareket ettiremiyordum. Onun onarımını yaptım. E, aracı tabii şanzıman beyni söküldükten sonra, e, şuradan, şuradan arkadaşlar boşa aldık ve araç hareket etti. Ve aracımızı lifte aldık. Şimdi bu noktaya geldiğimizde artık bazı şeyler netleşmeye başlıyor arkadaşlar. Yani ben aracı lifte aldığımda artık o araç bitmiş sayılır. E, lifte almamızdaki sebep marş motoru çok ters bir yerde arkadaşlar. Tam şurada arkalarda böyle el girmeyecek bir yerlerde. Üstten sökülme şansı yoktu. Üstten sökmek mümkün değildi. Denedik. Hava filtresini falan söktük. Denedik. Sökemedik. Aracı lifte aldık, kaldırdık ve marş motorunu söktük. Marş motoru çok kötü durumda. Videonun sonunda zaten onunla ilgili bir şey de paylaşacağım. Ee, öncesi ve sonrası şeklinde. Ee, şu anda marş motoru onarılması için arkadaşıma verdim. Arkadaşım onarmaya çalışıyor. Eğer onar-, onaramazsak, e, üç bin beş yüz liraya çıkmasını bulduk. Alıp takacağız. Şimdi bu araçta ben bir video çekmeden önce, yani arkadaşlar zamanım olmadığı için bazen video çekmeyi unutuyorum. Mesela, e, oksitlenmeler vardı, hep buralarda oksitler vardı. Şimdi onların ben üst taraftakilerini bakın aldım. Yani, e, katalizör falan çok kötü durumdaydı. E, şanzımanın üstü çok kötüydü. Oksitlerin bir kısmını buradan temizledim. Şuradan daha net belli olur. Mesela motor kulağı oksitten görünmeyecek durumdaydı. Artı motor üst kapağının olduğu yerlerde, alternatörün olduğu yerler, e, klima kompresörü ve gergi olduğu yerler hep korozyon vardı. Şimdi aracı kaldıralım arkadaşlar. Bir de altını ben size göstereyim. Altına hiçbir şey yapmadım. Altını bir görelim. Ondan sonra, e, tekrar devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi aracın altına bakalım.
Bakın boru, şanzımanın alt tarafındaki oksitleri görüyorsunuz. Üst tarafta aynı bu şekildeydi. Şimdi ben bunu birazdan temizlik işlemlerine başlayacağım. Evet, balataların halini görüyorsunuz. Aksların durumunu görüyorsunuz. Egzoz bu şekilde. Şimdi öncesi ve sonrası videolarda bunlar aradaki fark çok fark ediliyor. Bu arada fan çalışmıyor arkadaşlar. Ama arabayı çalıştırdıktan sonra tekrar deneyeceğim. İnşallah fan çalışır. Çalışmazsa ön tampon komple sökülmesi gerekecek. Radyatörü falan sökmem gerekebilir. Şöyle devam edelim. Evet, bu tarafta da aynı şekilde pas her yer. Yine ön aks grubu, egzoz grubu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunların hepsi giderilecek. Evet, elektronik park fren beynini sökmek çok zor oldu. Bulunduğu yer çünkü lifte değildi. Buradan açmak zorunda kaldım. Bunu e, zor oluyor bazen arabayı lifte almadan altında çalışmak hem tehlikeli oluyor hem de e, kriko yardımıyla çalıştığımız için sıkıntılı oluyor. Evet, egzozun durumu. Evet arkadaşlar, egzozun içi dolu. Egzozun içinde su var. Bunlar temizlenecek. Depoya bakılacak. Benzin deposunun içine su girmiş mi girmemiş mi? Bu seviyede gireceğini sanmıyorum ama yine bir kontrol edeceğiz. Bakacağız. Şimdi ben temizlik işlemlerine başlayabilirim. Ee, aracın onarımı ile ilgili, elektronik aksamdaki onarımı ile ilgili ekstra bir videoda paylaşacağım. İki videoyu birleştirmek istemiyorum. Bu temizlik videosu olsun bu. Evet, şanzıman yağına bakılacak arkadaşlar. Şimdi burada şöyle bir olay var arkadaşlar. Eğer bu şanzımanın içerisine su girmiş mi girmemiş mi bunu anlamak istiyorsanız e, yağ tapasını sökmeniz gerekiyor. Ama bunlarda şimdi bakın şöyle söyleyeyim. İki yağ tapası var bunlarda. Seviyesi. Şunu söktüğünüz zaman karşınıza yağ gelecektir. Dolayısıyla bu sadece seviye çubuğu. Şanzıman üst seviyesinde aşağı yukarı üç litreden sonra bir litre aşağı yukarı yağ gelir. Bunu açtıktan sonra alttaki, bakın ee, şuradaki pasoyu da sökmek gerekiyor. Bunu söktüğümüz zaman aslında şanzıman yağını boşaltıyoruz. Şimdi ben e, araç sahibiyle görüştüm. Garanti olsun şanzıman yağını değiştirelim dedi ama ben yine de yine de e, bu şanzıman yağına bir bakmak istiyorum. Yani şanzımana pek su girmiş gibi görünmüyor. E, bir bakacağım emin olmak için. Eğer şanzıman içerisine su girmemişse yağı tekrar koyabiliriz. Bakın şu su egzozun içerisindeki su arkadaşlar. Egzozun içerisinde hala şuraya kadar su girmiş durumda. Şuradan oksijen sensörlerinden alt taraftakinden sökerek bir bakacağım bakalım katalizörün içerisi ne durumda. Ee, sonrasında tabii bizi bekleyenlerden bir tanesi de şey olacak muhtemelen. Ee, alternatör gergi rulmanları. Ee, klima kompresörüyle alternatörün bakılacak. Onlarda herhangi bir sorun var mı yok mu? Tabii bunu marş motorunu taktıktan sonra bakacağız. Bakın marş motoru öyle bir yerde ki arkadaşlar. Yani şur <laughs> şuralarda falan böyle saçma sapan bir yere koymuşlar. Şimdi bunlar devşirme araba olduğu için araca göre motor üretmiyorlar. Ee, dolayısıyla da motoru da her kullandığı araca taktıklarından saçma sapan yerlerde saçma sapan parçalar tabii ki. E kendilerine yazık. Yani yarın bir gün e, garanti kapsamında değişmesi gerekse bu motoru traversin inmesi lazım yani. Biz zar zor söktük yani. Şu travers inmeden marş motorunu sökmek imkansız. Yani travers sökmeden imkansızı başardık, öyle söyleyeyim ben size. Yani çok saçma sapan bir yerde. Evet. Videonun devamında temizlendikten sonraki durumunu paylaşacağım. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, temizlik işlemimiz e, kısmen bitti. Evet. Biraz uğraştırdı. Ama gördüğünüz gibi yani biz işimizi severek yapıyoruz arkadaşlar. Yani bu müşteri aracıymış, kendi aracımızmış, hiç fark etmez. Yapılması gerekenleri biz A'dan Z'ye tüm araçlarımızda uyguluyoruz. Bakın. Yani şunun cıvatanın halini ben biraz önce paylaşmıştım size. Bakın gram pas lekesi yok. Şunlar da e, tekrar ikinci kat daha geçeceğim. O zaman gidecek. Evet. Şöyle alternatör, klima kompresörü hepsi tertemiz oldu. Taşıyıcıları görüyor musunuz arkadaşlar? Gram hiç leke kalmadı. Evet. Cıvatalar olsun. Evet. Şu egzozun haline bakın arkadaşlar. Önceki haline bakın. Şimdiki haline bakın. Normalde yetkili servise götürseniz siz bu arabayı, bu egzozu değiştirir yani. Şu egzozun güzelliğine bakın. Pırıl pırıl. Yani ben yaptığım araçlarda arkadaşlar sel hasarlı olduğunu birinin anlaması çok zor. Gerçekten çok zor. Çünkü bakın şu egzozun güzelliğine bakın. Sıfır. Egzoz takmışım gibi sanki, değil mi? Evet, şaka yaptım arkadaşlar. Ben bu egzozu komple yeniledim. Komple yeniledim. Yeni egzoz taktım bu arabaya. Tabii ki dersem inanmayın. <laughs> Temizlendi arkadaşlar. Bakın egzoz tertemiz oldu. Evet. İşini seven bir ustanın elinden böyle güzel işler çıkar her zaman. Yeter ki işini sevmesi lazım. Kaç para aldığımız önemli değil arkadaşlar. Olması gereken bu. Yani bir sel hasarlı aracı Elektronik aksamını onarmak bir yana, e, onu uğramış olduğu hasarlardan da arındırmak gerekiyor. Yani şu anda bu araç e, ilk kondisyonunda neyse o hale geldi. Yani e, tabii daha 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 olacaktır. Biz yine zamanla ben size bu aracın diğer onarım sürecinde paylaşacağım. Bugün marş motorumuzu takıp aracı yürütmeyi planlıyorum. Tabii zaman yeterse. Evet arkadaşlar, temizliğimiz, alt temizliğimiz şimdilik bitti. Ee, yine ilerleyen süreçte tekrar videolarım olacak. Evet, görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar. Evet, sel hasarlı Peugeot dört yüz sekiz aracımızın e, marş dinamasını söktük. Evet, gördüğünüz gibi marş dinaması haşat halde. Evet, şimdi bunu bir onarımına geçeceğiz. Sonrasında da inşallah sıkıntı olmadığı takdirde aracımızı marşa basacağız. Evet, gördüğünüz gibi haşat halde. Evet, görüşmek üzere.